Ağlama yar ağlama, mavi yazma bağlama. Ağlama yar ağlama, mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez solar anam, ciğerimi dağlama. Mavi yazma tez solar anam, ciğerimi dağlama. Elmada al olaydın anam, selvide dal olaydın. Bana göre yar mı yok anam, istedim sen olaydın. Bana göre yar mı yok anam, istedim ki sen olasın.